Rüzgar bizi çok zorluyor ama yine de güvendiğim birkaç noktaya atış yapmak istiyorum. Boş geçmek istemiyorum buraları. Evet, güzel bir balık. Oo. Evet. Şöyle. Gel bakalım. Gel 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 gel. Evet. Çok güzel bir balık. Volkan! Çok güzel bir balık. Suya iade ediyoruz. Biraz yüksekteyim ama kendisi gider artık. Evet. Oh, aldım. Bir tane de ben aldım. Küçük bir şey. Evet. Gel bakalım. İlk balığın değil mi? Hadi hayırlı olsun. Aldım gene. Evet. Küçük küçük. Tam keyif yeri ya. Gel bakalım. İncitmeden çıkaralım seninle. Evet, Maps güzel çalışıyor bu arada. Gördüğünüz gibi. Sarı zemin üzerine iki numara kırmızı benekli. Oo, aldım. Gel bakalım. Sakin ol. Hadi. Evet, vurdu ama aldım bu sefer. Çok güzel. Bak bu güzel balık. Görüyor musun? Evet.
Oho. Gel bakalım. Ah! <laughs> Çıktı. Olsun olsun, sıkıntı yok. Zaten salacağım balık. Keyfi yeter. Oo. Evet. Hmm. Vurdu ama alamadık. Evet, çok güzel. Gel buraya. Otların arasına. Ah, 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 ah. Maalesef otların arasına girdiği için kaldıramadım balığı. Oh, alamadı. Evet, şimdi aldı. Gel bakalım. Güzel balık. Evet. Evet, güzel balık. Şöyle bir suyun döküldüğü noktaya bakmak istiyorum şu anda. Yok artık. Dur bakalım. Seni incitmeden çıkaralım. Evet. Evet. Kendo Shrimp Minnow'u çıkardım. Hava kararmaya yakın. Gitme saatlerimiz de yaklaşıyor. Japones çılgın kurbağayı taktım. Japanese Chico. Gördüğünüz gibi gayet iyi yüzen bir sahte. Kamışın ucu oldukça iyi tutuyor. Akşam suyunda bununla bir balık kandıracağıma inanıyorum. İri bir balık kandıracağıma inanıyorum. Çünkü bu saatlerde iyi çalışan bir sahte. Biraz deneyeceğim.
Aa, balık vurdu ama alamadım. Oh. Evet. Bir ufaklığı kandırdık. Büyük bir balık değil ama açıktan geldi. Gel bakalım. Oh. Olta dolandı. Evet. Gel bakalım. İncitmeden çıkaralım. Evet. Hadi bakalım. Evet, yavaş yavaş avın sonuna yaklaşıyorum. O nedenle geçen avın sonunda yaptığım gibi kamış makine kombinimden bahsetmek istiyorum size. Çünkü geçen avın sonunda yaptığım e, anlatımda makinenin bataryasını değiştirirken oo, çok güzel, çok güzel balık. Evet, güzel bir balık. Bakalım alabilecek miyiz kıyıya? Harika bir balık. Şu tarafa doğru gelip onu kıyılatmak istiyorum. Evet. Gel bakalım buraya. Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Gel böyle. Şimdi gel bakalım. Evet. Evet. Oh. Gel bakalım buraya.
Evet. Güzel bir balık. Uh. Oldukça güzel bir balık. Evet. Suya iade ediyoruz. Gayet güzel bir balık. Hadi bakalım. Az önce makine kamış kombinini anlatırken güzel bir balık vurdu. İzlemiş olduğunuz balık. Bu nedenle anlatımım yarım kaldı. Tekrar e, makine ve kamıştan bahsetmek istiyorum ben size. Kullanmakta olduğum kamış Dam Yagi Ultra Light Jig serisi. yüz doksan santim boya sahip. yüz doksan santim iki on iki gram atar aralığında. Kamışın ağırlığı doksan yedi gram. Üzerine taktığım, kombinlediğim makine de Okuma Avenger A V beş yüz, yani beş yüzlük bir makina. Makinenin ağırlığı da yüz seksen gram. Makine ve kamış e, bu tarz yürüyerek yapılan, çok yer değiştirmek gereken avlar için oldukça ideal. İkisinin toplam ağırlığı iki yüz yetmiş yedi gram. İpi de katarsak iki yüz seksen gram diyebiliriz. Oldukça tatmin edici bir ağırlık. Gayet keyifle kullanıyorum. Av esnasında herhangi bir problem yaşamıyorum. İzlediğiniz videolarda da görmüşsünüzdür muhtemelen. Ee, kamışın yüksek yerlerden dahi balığı kaldırmada herhangi bir problem yaşadığını düşünmüyorum. Sıkıntıya düştüğünüz anlarda kamışın kuvvetine başvurabilirsiniz. Makinenin sarımında da hiçbir problem yok. İri balıklarla dahi gayet rahat bir şekilde mücadele edebiliyor. Oldukça iyi bir ikili oldu. Bu aralıkta makine kamış kombini yapmak isteyen arkadaşlar tercih edebilirler. En az benim kadar keyif alacaklarını düşünüyorum. Tabii e, aynı zamanda kamışın iki farklı boy seçeneği de var. Biri iki yüz on santim iki on iki atar aralığına sahip. Bir diğeri de e, iki yüz yirmi beş santim üç on beş atar aralığı. Totalde üç farklı boy seçeneği var. Eğer L R F avlarında kullanmak istiyorsanız e, ve kullandığınız bölgeler, kamış, makineyi kamış kullandığınız, gittiğiniz avlaklar taş üstü, kayalık, yükselti yerlerse iki yüz yirmi beş santim olan modelini tercih edebilirsiniz. Hem mecburen balığı kaldırmak zorunda kaldığınız noktalarda kamışın kuvvetinden de faydalanmış olursunuz. Muhtemelen e, sonraki avlarımda ben e, iki yüz yirmi beş santim üç on beş atarlı olanını açmayı düşünüyorum. Çünkü şu an kullandığım kamıştan oldukça memnun kaldım.
Uzun boyunda hem su üstü hem de e, L R F avlarında tercih edeceğim. Aynı şekilde ondan da memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü kullanacağım bölgeler hem kayalık hem de bazen iri balıkların olduğu, balıklara yön vermem gereken yerler oluyor. O nedenle böyle kuvvetli bir e, e, L R F ile light spin arasında bir kamışa ihtiyacım var bu ara. Muhtemelen onu açacağım. Sonraki avlarımda da onun e, performans testlerini birlikte yapmış oluruz hem av videolarında izleyerek. Dediğim gibi ondan da bu şekilde memnun kalacağımı düşünüyorum. Sizinle bilgileri paylaşırım o zaman. Evet, dönüş yolundayım. Birazdan avı sonlandıracağım ama başlangıçta burada sahtemi takip edip almayan arkadaşı kandırmaya çalışacağım birkaç atış yapıp. Çok da ısrarcı olmayacağım çünkü gayet keyifli bir av gerçekleştirdim. Eğer onu da kandırıp suya iade edersem avı taçlandırmış olacağım. Bakalım. Ha bak, vuruş yaptı, almadı. Al. Gene almadı. Bak güzel bir balık var orada. Attığım noktaya düşürmeye çalış. Oo, çok güzel. Bak gördün mü ısrarcı?
Aldın mı?
Aldım aldım. Görüyor musun? Gel. Evet, gel bakalım buraya. Şurada güzel güzel.
O seninkiler var ya. Ya, ya tezgah kurmuş.
Çok güzel bir balık. Oh, güzelce çıkaralım rahatça. Suya iade edelim. Evet, gel bakalım. Seni hemen suya iade edelim. Fazla da yıpratmayalım. Hadi. Hadi bakayım. Nasıl bastı ama? Israrcı. Bir vurdu, ikinciye vurdu. Sohbet ediyorum ya arada. Tık, tık, tık zız diye.
Çekebildin mi?
<laughs> He? Aha, gene aldım.
Senin iyi ya.
Ah.
Benim ortadan biliyor musun?
Sarım yapamıyorsun çünkü.
Evet.
Kaçtı bu sefer. Olsun. Sudaki hareketlilik harika. Evet. Küçük bir balık daha vurdu. Gel bakalım, boyundan büyük ses çıkaran arkadaş gel. Hadi git.